Merhaba, ben Alper. Bugün, özellikle işletme sahipleri, yöneticiler ve yatırımcılar için finans dünyasından önemli bilgiler paylaşacağım. Bir işletmeyi yönetirken veya yatırım yaparken, finansal bilgileri anlamak çok önemlidir. Bu videoda, işinizi büyütmenize ve daha iyi kararlar vermenize yardımcı olacak beş önemli noktaya değineceğiz. Öncelikle, kar ile nakit akışının aynı şey olmadığını anlamak çok önemlidir. Bu iki kavram, işletmelerin finansal sağlığını anlamada kritik rol oynar. Bir şirket karlı olabilir ama yine de zor durumda olabilir. Çünkü kar, sadece kağıt üzerinde görünen bir rakamdır. Çünkü kar, ürün satıldığında elde edilmiş sayılırken, nakit akışı gerçek parayı gösterir. Nakit akışı, işletmenin günlük operasyonlarını sürdürebilmesi için gereklidir. Örneğin, harika bir ürün yaptınız ve üretimini başka bir şirkete verdiniz. Bu süreçte üretim maliyetleri ve diğer giderler hemen ödenir. Ürününüz mağazalarda satılıyor ama size bir ay sonra ödeme yapılacak. Bu, nakit akışınızı olumsuz etkileyebilir. Bu ay, yüz tane ürünü seksen liradan alıp elli tanesini yüz liradan sattınız. Satışlarınız iyi gidiyor gibi görünebilir. Geliriniz beş bin lira, maliyetiniz dört bin lira, yani bin lira kar ettiniz. Ancak bu kar hemen nakit olarak elinize geçmez. Ancak mağazadan parayı bir ay sonra alacağınız için henüz elinize para geçmedi. Bu, işletmenizin nakit akışını zorlayabilir. Üreticiye hemen ödeme yaptığınız için de sekiz bin lira harcadınız. Bu, nakit akışınızda büyük bir açık yaratır. Sonuç olarak cebinizden sekiz bin lira çıktı. Bu, işletmenizin finansal sağlığını tehlikeye atabilir. Ürünler satıldığında kar elde edersiniz ama nakit akışı, paranın elinize geçmesiyle olur. Bu iki kavramı ayırt etmek, işletmenizin sürdürülebilirliği için kritiktir. Yani, kar etseniz bile paranız yoksa sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu nedenle, nakit akışını yönetmek en az kar kadar önemlidir. İkinci olarak, her finansal tablonun bir hikaye anlattığını unutmayın. Bu hikayeler, şirketin mali sağlığı ve performansı hakkında derinlemesine bilgi verir. Bilanço, gelir tablosu ve nakit akış tablosu, bir şirketin mali durumunu anlamak için çok önemlidir. Bu tablolar, şirketin mali yapısını ve operasyonel verimliliğini ortaya koyar. Bilanço, şirketin varlıklarını, borçlarını ve öz sermayesini gösterir. Bu tablo, şirketin mali gücünü ve borç ödeme kapasitesini anlamak için kullanılır. Gelir tablosu, belirli bir sürede ne kadar kar elde edildiğini gösterir. Şirketin gelir ve giderlerini detaylı bir şekilde analiz eder. Ancak, gelir tablosu tek başına yeterli değildir ve diğer tablolara da bakmak gerekir. Gelir tablosu, şirketin operasyonel başarısını gösterirken, diğer tablolar bu başarıyı destekler. Nakit akış tablosu ise, yıl boyunca paranın nasıl girip çıktığını gösterir. Bu tablo, şirketin likidite durumunu ve nakit yönetimini anlamak için kritik öneme sahiptir.
Bu tablo, şirketin parasını nasıl kazandığını ve nereye harcadığını anlamak için çok önemlidir. Nakit akış tablosu, şirketin günlük operasyonlarını sürdürebilme kapasitesini gösterir. Bilanço, bir fotoğraf gibi belirli bir anı gösterirken, gelir tablosu bir film gibi belirli bir dönemi gösterir. Bu iki tablo, birlikte kullanıldığında, şirketin mali durumunu ve performansını tam olarak anlamamıza yardımcı olur. Üçüncü olarak defter değeriyle piyasa değerinin farklı olduğunu anlamak önemlidir. Bu iki kavram şirketlerin finansal sağlığını ve piyasa performansını anlamak için kritik öneme sahiptir. Defter değeri, bir şirketin varlıklarının resmi kayıtlardaki değeridir. Bu değer, şirketin sahip olduğu varlıkların maliyetine dayanır ve genellikle amortisman gibi muhasebe işlemleriyle ayarlanır. Piyasa değeri ise, şirketin hisselerinin borsada işlem gördüğü değerdir. Bu değer, yatırımcıların şirketin gelecekteki potansiyelini ve karlılığını nasıl gördüklerine bağlı olarak değişir. Örneğin, Apple şirketinin Mart iki bin on dokuz tarihli bilançosunda öz sermayesinin defter değeri yaklaşık yüz altı milyar dolardı. Bu, şirketin sahip olduğu varlıkların toplam değerini yansıtır. dört virgül yedi milyar adet hissesi olduğunu düşünürsek, hisse başına defter değeri yaklaşık yirmi iki virgül elli beş dolardı. Bu, her bir hissenin defterdeki değerini gösterir. Ancak Mayıs iki bin on dokuzda borsada hisse fiyatı yaklaşık iki yüz dolardı. Bu, piyasa değerinin defter değerinden çok daha yüksek olduğunu gösterir. Piyasa değeri, yatırımcıların şirketin gelecekte ne kadar karlı olacağını düşündüklerini gösterir. Bu nedenle piyasa değeri genellikle defter değerinden farklıdır ve daha yüksek olabilir. Dördüncü olarak, işletme karını artırmanın birçok yolu vardır. Öncelikle fiyatlarınızı gözden geçirin. Müşterilerinize ürün ve hizmetleriniz için doğru fiyatı mı uyguluyorsunuz? İkinci olarak, daha fazla satış yapmanın yollarını arayın. Yeni pazarlara girebilir, yeni ürünler geliştirebilir veya mevcut ürünlerinizi yeni müşterilere sunabilirsiniz. Üçüncü olarak, daha karlı ürünlere odaklanın. Daha fazla kazandıran ürünlere daha çok yatırım yapabilir misiniz? Dördüncü olarak, verimliliği artırın. Aynı miktarda ürünü daha az maliyetle veya aynı maliyetle daha fazla ürün üretebilir misiniz? Beşinci ve son olarak, paranın zaman değeri kavramını anlamak önemlidir. Bu kavram, bugünün parasının gelecekteki paradan daha değerli olduğunu söyler. Çünkü bugünün parası yatırılarak daha fazla para kazanılabilir. Örneğin, birisi size yüz lira vermek istiyor. Şimdi mi almak istersiniz, yoksa bir yıl sonra mı? Tabii ki şimdi almak istersiniz. Bir yılda neler olabileceğini bilemeyiz. Belki o kişi fikrini değiştirir, belki de paranın değeri düşer. İşte paranın zaman değeri budur. Bu kavram, yatırım kararları alırken çok önemlidir. Umarım bu beş finans bilgisi, finansal konuları daha iyi anlamanıza yardımcı olmuştur.
Unutmayın, finans karmaşık görünebilir ama temellerini anlamak, daha iyi kararlar vermenize ve uzun vadede başarılı olmanıza yardımcı olabilir. İşletme, finans, muhasebe ve yatırım hakkında daha fazla bilgi edinmek için Gelecek Rehberi YouTube kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.